Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün karşımızda, ekranımızda gördüğümüz bu akvaryum çalışmasını hep birlikte yapalım. İlk önce Scratch'te boş bir sayfayı açalım. Hemen tasarımımızı yapalım. Kediyi silip dekor seçten, su altından, örneğin şunu alayım bu sefer. Kukla seçten, hayvanlardan hemen şarkı ekleyelim. Evet, ben bunu kullanmak istiyorum. İlk önce mouse'umuzla, faremizle kontrol etmeyi, hareket ettirmeyi öğrenmiştik. Bir hatırlayalım. Tıkladığımda şu artıdan biraz ekranımı büyütüyorum. Ne diyorduk? Hatırlarsanız sürekli tekrarla. Hareketten fare imlecine doğru yönel. Bir çalıştırıyorum, bakın. Fare imlecime doğru şu an yöneliyor. Bir de adım git dersem gitti. Burada bir sorun, sıkıntı var. Nedir? O da eğer hareket etmezsem tam mouse'un e, fare imlecinin üzerine geldiğinde bu şekilde takılıp kalıyor, titreyip duruyor. Bunun şimdi önüne geçelim. Bunun önüne nasıl geçebilirim? Eğer değilse komutunu kullanabilirim. Eğer mouse imlecine mesafe ondan büyük ise örneğin hareket etsin. on birimden büyük ise algılamadan fare imlecine mesafe, yani fareye biraz uzak ise hareket etsin. Fareye uzak değilse, fare yani mouse imlecinin tam üzerinde ise hareket etmesin. on adım git yerine ne diyeceğim ben? sıfır adım git. Bunu da hemen sürekli tekrarlanın içine koyalım. Şimdi bir bakalım. Bakın durduğumuzda da artık çok güzel oldu. Artık o titremeler yok. Bunu tüm mouse'la, fareyle kontrol oyunlarımızda kullanabiliriz. Hemen bir de kostüm olayını halledelim. Tıkladığımda sürekli tekrarla, beklemeyi de hemen koyalım, hatta sıfır nokta beş diyelim. Sonraki kostüm. Şimdi bu sonraki kostümde bir ağzının yamuk olduğu kostüm var. Kostümlere giriyorum. Şu ağzının yamuk olduğu kostümü hemen silebilirim. Devam edelim. Bir de buraya müzik de ekleyebilirim. Hemen ses bölümüne geldim. Kostümler değil, seslere giriyorum. Buradan hemen artıya tıklıyorum. Ben bubble sesini eklemek istiyorum. Şunu. Evet. Hemen kod kısmında da ne diyorum? O zaman tıkladığımda bunu okulda yapamamıştık hoparlörlerimiz olmadığı için evde yapacağınız zaman ekleyebilirsiniz. Bubble sesi bitene kadar çal. Şöyle bir çalıştıralım.
Evet, gayet güzel oldu. Hemen şimdi bir tane balık ekleyelim mi? Kukla seçten, hayvanlardan fiş. Evet, fişimizin hemen kodlarını yazalım. Tıkladığımda sürekli olarak hareket etsin. Ne yapsın? İşte on adım gitsin. Kenara geldiyse seksin ve dönüş stilini sağ sol yapsın. Bu şekilde olsun ama böyle dümdüz gidip gelsin istemiyorum. Burada şu yönle işte rastgele döndürmekle de kodlarla da yapabiliriz ya da daha pratik hemen şuradan da değiştirebilirsiniz yönünü. Büyüklüğünü de şuradan otuz diyelim örneğin. Çok mu küçük oldu? Evet. Gerçi ekranı büyüttüğümüzde güzel olacak ama hadi büyüklüğünü kırk diyelim. Yönünü de şuradan istediğiniz bir yönde götürebilirsiniz balığı. Şimdi bakın bir hareket ettirelim. Gördünüz mü? Yalnız çok hızlı fıldır fıldır oldu. Bunu da bir beş yapalım. Biraz daha yavaş hareket etsin. Şimdi şöyle bir kodlarımızda ilerleyelim. Örneğin köpek balığı buna değdiğinde puan kazansın. Hemen o kodları yazalım. Tıkladığımda, ha şuraya şunu da eklesek birlikte güzel olabilir. Ee, mesela bakalım kaç tane kostümü varmış bu balığımızın? dört tane kostümü var. O zaman görünümden kılığına geç. Rastgele bir kılığa geçsin istiyorum bakın. Operatörlerden rastgele bir sayı seç dedim. Kaç tane kılığı vardı? dört tane. bir ile dört arasında rastgele bir kılığa geç dedim. Bakın her tıkladığımda farklı bir balık geliyor artık. Böyle de daha görsel olur çalışmamız. Şimdi hemen şunu yapalım. Tıkladığımda sürekli olarak bir şey kontrol edecek. Ne? Eğer, eğer köpek balığı yani Shark ikiye değiyor mu? Algılamadan değiyor mu? Açtık burayı. Shark iki köpek balığımızın ismi. Değiyor ise puanımı bir kadar değiştir diyeceğim. Puan nedir? İşte bir, iki, üç, dört ya da beş, on, on beş sürekli değişiyor. Yani bir değişken. Hemen değişkenlere giriyorum. Bir değişken oluşturdan puan diye bir değişken oluşturdum. Şuraya da taşıyabiliriz. Bu bazen sizde gözükmüyorsa şuradaki tiki kaldırmış olabilirsiniz. Burada işaretli olsun. Şimdi oyun açıldığında puanım kaç olsun? Puanı seçtim. Oyun açıldığında yeşil bayrağı tıkladığımda puanım sıfır olsun. Ve puanım köpek balığını her değdiğimde puanım bir kadar artsın. Daha sonra köpek balığı beni yiyecek tabii ki de görünümden gizle diyeceğim. Birazcık bekle, örneğin iki saniye diyelim. Sonra tekrar göster. Şimdi bakalım çalışmamızda nasıl bir sorun var.
Evet, şu an puanımı aldım. Bir tane de balık burada. Durdurayım. Oyunu yeniden başlatıyorum. Puanım sıfırlandı. Evet, bakın burada puanı sıfır yap demiştim. Ama hiç balık yok. Nedeni ise burada gizlendi yedikten sonra oyun bitti. Bir daha da gözükmüyor. O zaman yeşil bayrağı tıkladığımda ben ne istiyorum? Tekrar balığımın gözükmesini istiyorum. Tıklayın, bakın geldi balığım bir daha. Bir de şunu istiyorum. Her balık yediğinde köpek balığım büyüsün. Bakın kodları buraya yazıyorum. Kimin büyümesini istiyorum? Shark'ın, köpek balığının büyümesini istiyorum. Yani ona bir haber yollamam gerekiyor. Hemen ne diyorum? Şuradan olaylardan gösterin hemen altına koyuyorum. Aç burayı, yeni haber. Örneğin büyü diyelim. Yazamadım. Büyü diye haberimizi de gönderdik. Şu an benim balığımın kodları tam olmalı. Deneyelim. Eğer tamsa, hiçbir sorun yoksa artık ben bu balığı çoğaltabilirim. Sağ tıkla, kopyasını çıkart. Sağ tıkla, kopyalarını hemen istediğimiz kadar çıkartabiliriz. Başlatalım. Evet. Şimdi şunu istiyorum. Köpek balığım yediğinde büyüsün. Ne diyorum? Köpek balığıma geldim. Büyü haberini aldığımda, büyü haberini sağlık. Büyü haberini aldığımda görünümü örneğin bir boyut neredeydi? Boyutu on birim değiştir diyelim. Bakalım ne olacak? Çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi köpek balığı büyüyor. Hatta baya baya büyüyor. Biz bunu on birim değil de iki yapalım. Yavaş yavaş büyüsün. Bir de bakalım. Bakın yeşil bayrağı tıkladım ama hala benim köpek balığım kocaman. O zaman yeşil bayrağı tıkladığımda, yani oyunu başlattığımda da boyutum kaç olsun? Hangi, herhangi birisinin altına koyabilirsiniz. Fark etmiyor. Boyutu oyun açıldığında örneğin elli olsun. Ve her balık yediğinde de büyüsün. Buraya kadar tamam. Balığımızın kodları tamam. Köpek balığımızın kodları tamam. Şimdi oyunumuzu biraz zorlaştıralım. Bir deniz anası ekleyelim ve deniz anasını yediğimizde, değdiğimizde oyun bitsin. Buradan jellyfish ekledim. Boyutu biraz küçük olsun. altmış yapalım. Şimdi tıkladığımda jellyfish'im rastgele bir yere gitsin.
Evet. Bakın rastgele bir yere gidiyor. Ama ben şunu istiyorum. Rastgele bir yere gitsin ama sürekli aşağıda bir yerde olsun. Aşağıda rastgele bir yere gitsin. Şimdi bunu biraz aşağıya alayım. Bakın sağ sol, sağ sol kavramı X ile, yukarı aşağı kavramı Y ile belirtiyor. Ben aşağıda olmasını istiyorum. Yani Y'ye ihtiyacım var aşağı dediğim için. Y'si kaçmış şu an? Bakın eksi iki yüz bir. Düz biz ona eksi iki yüz diyelim. Yani Y konumunu eksi iki yüz, yani böyle de bırakabilirsiniz iki yüz bir yaptı. Ben iki yüz dedim, düz olsun. Şimdi bakın her tıkladığımda Y'si sürekli kaç? Eksi iki yüz. Ama rastgele bir yerde. Bakın. Rastgele bir yere gidiyor ama Y'si sürekli eksi iki yüz. Tam olarak bunu istiyorum. Şimdi ne istiyorum? Yukarı çıkmasını istiyorum. Sürekli tekrarla. Yukarı çıkarken, yukarı çıkarken hangisi değişecek? X mi Y mi? Bakalım yukarı aşağı Y. Yani Y'nin değerini beş arttıralım. Bakın şimdi Y'nin değeri sürekli artacak. Evet, Y'nin değeri sürekli artıyor. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı ama yukarıda kaldı. Şimdi onu düzeltelim. Eğer operatörlerden büyükse ne? Y'nin konumu. Hareketten Y'nin konumu. Y'nin konumu bakın şu an kaç? iki yüz on bir. Örneğin ben bunu iki yüz dersem Y'nin konumu iki yüzden büyük ise tekrar en aşağıya insin. Şu iki kodu isteyebilirim. Hatta buradan sağ tıkla çoğalt derim. Şunları sileyim. Çabucak böyle de yazmış olurum. Şimdi bir deneyelim. Bakın Y'nin konumu iki yüzden büyük olunca rastgele bir yere gidip en alta inecek. Evet. Tam olarak bunu istiyorum. Şimdi hatta şöyle yapalım. Bakın bunun da dört tane farklı kostümü var. Bunun da rastgele kostümleri gelsin her seferinde. Şuraya ekleyebiliriz örneğin. Kılığına geç. Hangi kılığa nasıl yapıyorduk? Rastgele bir sayı seç. Kaç tane kostüm vardı? dört. Şimdi bakalım aşağı indiğinde farklı bir kılıkta gelecek. Evet. Burası da tamam. Şimdi ne diyorum? Shark ikiye değerse kaybettin ekranı gelsin karşıma. Tıkladığımda sürekli tekrarla. Eğer Shark ikiye değiyorsa, köpek balığımızın ismi eğer değmesi neredeydi? Algılamadan açtık. Shark ikiyi bulduk. Shark ikiye değiyorsa. Yine en alta insin. Yani şu iki komuttu. Alabiliriz buradan sağ tıkla çoğalt deyip şu geri kalana ihtiyacım yok. Tuttum, sürükle bırakla sildim.
Ya da sürükle bırak, işte silmeyle uğraşmak istemiyorsanız buradan tekrar da yazabilirsiniz. En aşağıya insin ve bir de kaybettin ekranı buradan gelmesini istiyorum. Şöyle yapayım. Haber salalım olaylardan. Haberini sal. Aç burayı. Yeni haber ne diyoruz? Kaybettin. Hemen yeni bir kukla oluşturalım. Kukla seçten, çizimden kareyi alalım. Buradan istediğimiz bir rengi alabiliriz. Hatta buradan çerçeve kalınlığını falan ayarlayabiliriz. Ben onlarla şimdi şey yapmak istemiyorum, uğraşmayayım. Şöyle yerleştirelim. Evet. Hemen T harfini aldım. Bir yazı rengi seçiyorum. Yazımın tipini seçebilirim. Ne diyeceğim buraya tıklayıp kaybettim. Boş bir yere tıkla. Bakın köşeli bir kutu geldi. Farenin sol tuşuna basıp sürükle, bırak. Evet. Şimdi bunun kodlarını birlikte yazalım. Şöyle tam da ortalayayım bakın. Şuradaki mavi artı ile şu siyah artı üst üste gelirse sayfanın tam ortasında oluyor. Kod kısmına geldim. Ne diyorum? Yeşil bayrağı tıkladığımda bu ekran gözükecek mi? Hayır. Yeşil bayrağı tıkladığımda gizli olacak. Ne zaman gözükecek? Olaylardan kaybettin haberini aldığımda göster. En önde zaten en önde gözükecek. Yine hani öyle bir sorun olur da en önde gözükmezse burada ön katmana git diyebiliriz. Şu an en önde zaten. Ee, göster dedik ve bir de tabii ne diyeceğiz? Şey unuttuk. Durdur tümü. Her şey duracak. Yoksa aşağıda köpek balığı diğer balıklar hala yemeye devam eder. Deneyelim bir. Hemen bir kaybedelim. Evet, kaybettin ekranımız geldi bakın. Müzik de durdu. Her şey durdu. Şimdi bir de hemen kazandın ekranını yapalım. Buraya tıklıyorduk hatırlayın. Çizim diyorduk. Bu sefer farklı bir renk yapalım. Sarı olsun örneğin. Ay, T ile değil ha. Çizdik. Şöyle taşıyalım. Hemen T harfini alıyoruz. Ne renkle yazalım? Örneğin bu renkle. Buraya da ne diyorum? Kazandın. Boş bir yere tıkla ve büyüt. Hemen şimdi kodlarını yazıyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda gözükecek mi? Hayır. Tıkladığımda gizli olacak. Ne zaman gözükecek? Eğer puanım elliye eşit ise gözükecek. Sürekli olarak kontrol edecek puanım elli mi değil mi? Sürekli tekrarla. Eğer eşittir elli ise ne? Puan. Buraya elli puan yazmıyoruz. Puanımız neydi? Değişkenlerdeydi. Puanı alıyorum. elliye eşit ise. O zaman bunu Göster diyorum ve ne diyeceğiz tabii bir de durdur tümü dememiz gerekiyor. Kontrolden durdur tümü. Şimdi ben deneme için şuna beş diyeyim, bakalım ekranımız gelecek mi? Sonra elli yaparız onu. Puanım beş dediğimde tam aynı anda birden fazla balık yedim. beş olamadan yedi oldu. O yüzden de bu kısım çalışmadı. Yani bir problem oldu çalışmamızda. O zaman beşe eşittir demeyelim de beşten büyükse ya da elliden büyükse diyeceğiz. Yani puanı buraya koyalım. Eşittir yerine büyüktür işaretini kullanalım, olur mu? Tam beş olamadan çünkü iki balık birden yiyince altı oluverdi. Şimdi başlatıyoruz oyunu. Evet, gördüğünüz gibi beşi geçtiği anda hemen kazandın ekranı geldi. Çalışmamızı hemen düzenleyelim. Şunu siliyoruz. Puanımız beş değil elli olacaktı ve e, hatta bunlara şuradan bir bite sesi de bir ısırma sesi de ekleyebiliriz. Ben bir tanesini ekleyeyim. E, en başta yapsaydık, daha sonra kopyalasaydık olurdu, daha güzel olurdu hatta. Na, nasıl yapacaktık? Seslere geliyoruz. Ses nasıl ekliyorduk hatırlayalım. Şunu bir kapatayım. Seslerdeyken ses seç diyordum. E, bite ısırma sesini hemen yazıyorum. Ve şey büyük yazdığım için çıkmadı. Şu, evet. Şimdi hemen şu ısırdığı yer şurası. Sese gel. Ne diyorum? Bite sesini başlat diyelim. Burada herhangi bir yere koyabiliriz. Hatta diğerlerinde de tekrar istiyorsanız silip yeniden ekleyebilirsiniz. Çok da zor değil yani silip yeniden sağ tıklayıp kopyasını çıkartmak. Hiç olmasa ses efekti de oyuna güzel bir etki katıyor. Ekranımızı büyütelim. Şimdi başlayalım. Evet. Gayet güzel oldu. elli olduğunda oyunu kazanacağım. Ki bu gidişte elli zor olur gibiyim. Bayağı büyüyorum. Evet. Tam elli olacakken kaybettim. Oyunumuz bu kadar. Hepinizin severek yapacağına eminim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.